Rakipbul olarak çift halı sahaların çok bu tedbirlere riayet ettiği yönünde. Hakikaten halı sahalarda şu an hem el dezenfektanlarının çok yoğun yerleştirildiğini, ateş ölçümlerinin yapıldığını görüyoruz. Biz mesela kendi ligimizde yasakladık yani soyunma odası kullanımlarını. 7'ye 7 oynandı Türkiye'de maçlar çok büyük bir orantıyla. 100 metrekareye yaklaşık olarak bir kişiden bahsediyoruz.
Geliyordu, yurt dışı açılımları vardı. Biraz hani bunlardan da bahsedebilir miyiz?
Bir internet sitesi ortaya koyduk, rakipbul.com ve ilk ayın sonunda 400 tane takımın rakipbul.com'a kaydolduğunu gördük. Onlarla beraber 400 takımla yola çıktığımız bu serüvende bugün 14.000 takıma ulaştık. 250.000 tane oyuncusu olan bir ligden bahsediyoruz.
Bunlar oldu mu hiç?
Oldu tabii ki. Şu an Fenerbahçe'ye transfer olmuş olan Mert Hakan mesela. Daha birkaç gün önce bir tane klibini izledim. Rakipbul'dan Fenerbahçe, ardından işte önce Sivasspor, şimdi Fenerbahçe'ye giden bir Mert Hakan görüyoruz ki o zaman da takımı zaten şampiyon olmuştu Rakipbul'da. Çok iyi bir oyuncu. Maçları şu an canlı yayınlıyoruz. Her maç Rakipbul'da 25.000 maç oynanıyor yılda Rakipbul'da. Ve bu 25.000 maçın tamamı şu anda canlı olarak spikerli yayınlanıyor. İl şampiyon olabilirse bizim Türkiye finallerimiz var. 16 şehrin şampiyonu Antalya'da biz bir hafta sonra Türkiye finallerinde konuk edip oradaki şampiyon takımımızı Avrupa Halı Saha Şampiyonası'na yolladık yıllarca ki şimdi o Dünya Halı Saha Şampiyonası oldu. Lizbon'da, ardından 2019'da Yunanistan'da biz Dünya Halı Saha Şampiyonası düzenlemeye başladık. Hedef olarak kendisine bütün dünyada canlı yayınlanan 6.000 kişinin önünde milli marşını okuyabildiği
Senaryonuz var mı? Bir planınız var mı?
Mart'tan beri çok ciddi e-spor turnuvalarına imza attı. Hatta diğer Avrupa'daki Avrupa Halı Saha Federasyonu ve Dünya Halı Saha Federasyonu'ndaki diğer oyuncularla da oynama imkanı sunduk. Ve Rakipbul olarak bundan sonraki aşamada aldığımız önlemler toparlayacak olursak bir tanesi e-spor yönünde ilerlemek, öteki de halı saha maçında yapılan olan bütün aksiyonun mümkün mertebe en hızlı ve en efektif şekilde dijital ortama ve sosyal medyaya aktarılmasını sağlamak olacak.